Daily Aviation Bites, günlük pilot yaşamınız, düzenli kontrol uçuşlarınız ve değerlendirme hazırlıklarınız için mükemmel bir yol arkadaşınız. Bugünün kısa bilgisi 7. bölüm. FORDEC terimini açıklayın. Havacılıkta pilotlar için temel ilkeleri vurgulayan ve özellikle acil durumlarda uçağı uçurmaya öncelik vermeyi, konumu belirlemeyi ve ardından iletişim kurmayı öne çıkaran birkaç yaygın deyiş vardır. FORDEC, mürettebatın stres altında performansını artıran ve onları yapılandırılmış bir süreçten geçiren bir havacılık karar verme modelidir. Gerçekler, seçenekler, riskler ve faydalar, karar, uygulama, iletişim ve kontrol. Başlangıçtaki FOR bölümü durumu değerlendirmek için kısa bir duraklama teşvik ederken, kalan adımlar karar verme ve uygulama sürecine rehberlik eder. İkinci Z, ATC, kabin ekibi, NITES formatı kullanılarak havayolu operasyonları ve yolcular dahil olmak üzere tüm ilgili taraflarla iletişimi vurgular. FORDEC, hem zaman açısından kritik hem de kritik olmayan durumlarda uygulanabilir ve güvenliği ve kontrolü sürdürmek için esnek ama disiplinli bir çerçeve sunar. F. Gerçekler. Sorun nedir? Uçağın durumu, aciliyet, kırmızı veya sarı, yakıt durumu, inişe kalan süre. O. Seçenekler. Sorunu çözmek için hangi seçenekler mevcut? En yakın güvenli veya uygun havalimanı. R. Riskler ve faydalar. Her seçeneğin artıları ve eksileri nelerdir? Hava durumu, arazi, uçak kısıtlamaları, örneğin aşırı kilo, yaklaşma eğimleri, özel havalimanı gereksinimleri göz önünde bulundurulmalıdır. D. Karar. En uygun eylem yolunu seçin. CRM kullanın ve mümkünse havayolu operasyonları ve AOC'ye danışın. E. İnfaz. Seçilen kararı uygulayın. Eylemleri başlatın. C. İletişim. Tüm paydaşları, ATC'yi, kabin ekibini, NETS'i kullanma, niteliği, niyetleri, zamanı, özel durumları, havayolu operasyonlarını ve yolcuları bilgilendirin. C. Tamam. Plan işe yaradı mı? Sırada ne var? Gerekirse 4DCC döngüsünü tekrar başlatın. Özet. FORDEC, havacılıkta kullanılan yapılandırılmış karar alma kısaltmasıdır. Amacı, ekiplerin baskı altında sağlam kararlar almasına yardımcı olmak ve dürtüsel veya duygusal tepkileri önlemektir. Zamana duyarlı ile zamana duyarlı olmayan durumlar. Durumun aciliyetine göre uyarlanabilir.
Cross veya Check uygulamasıyla bir adım önde olun. Kendi kontrol listelerinizi ve acil durum prosedürlerinizi oluşturun ve akıllı telefonunuzda uzmanlarca özenle hazırlanmış yüzlerce konuya anında erişin. Kokpitte, hareket halindeyken ya da günlük işlerinizi hallederken tüm önemli bilgiler her zaman parmaklarınızın ucunda. Hemen indirin. Android ve iOS için bağlantıları video açıklamasında bulabilirsiniz ve en son özelliklerden haberdar olmak için aylık bültenimize abone olmayı unutmayın. Tüm bağlantılar video açıklamasında. Basit Net her zaman yanınızda.